Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Kripto Kolik kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlere güzel bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Normalde bunu kanalımda bahsetmiştim, tanıtmıştım ama şimdi içinde birçok yenilik oldu. Daha çok kazanma şansı oldu. Daha çok puan veriyor. Verdiği puanlar sayesinde de ne kadar çok puan alırsak arkadaşlar o kadar otomatik bize para gönderiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Express Kripto hesabına gönderen bir sistem arkadaşlar bu. Anlık gönderiyor arkadaşlar. Beklemenize falan gerek yok. Biriktirmenize gerek yok. Biriktirebilirsiniz de ama kendi içerisinde onu da anlatacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada sosyal medya hesaplarımız var. Buradan bizleri takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolara beğeni atarsanız, bildirim zillerini açarsanız çektiğimiz videoları ve tanıttığımız sistemlerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi sisteme geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar sistem bu. Autofaucet diye bir tane sistem arkadaşlar. Dutchycorp diye geçiyor. İçinde toplam bakın burada kripto para kaç tane var arkadaşlar? 45 tane kripto para var arkadaşlar. Ama ilk önce sadece burada seviye sistem var arkadaşlar. Seviyeniz ne kadar yüksek? Mesela benim şu an seviyem arkadaşlar 8. seviyedeyim ben. Seviyeniz arttıkça arkadaşlar, yani burada ne kadar böyle vakit geçirirseniz, ne kadar PTC reklamları, ne kadar surta gezinirseniz bonusunuz da artıyor arkadaşlar. Seviyeniz artıyor. Üstelik burada bakın 1.6 yazıyor. Mesela sizinkinde ilk önce belki 0.3 yazar, 0.5 yazar, 0.1 yazar. Bu devamlı çoğalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bakın şu an ben 8 tane jeton seçebiliyorum. 8 tane jetonu seçmişim. Bitcoin, Ethereum, Pix mesela X, Ripple seçmişim. Litecoin, Dash seçmişim. Dogecoin seçmişim. Direkt Express Kripto hesabıma gönderiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sisteme kayıt olması çok basit. Mail adresiniz, pardon kullanıcı adınız, mail adresiniz, iki defa şifrenizi giriyorsunuz. Captcha çözüyorsunuz arkadaşlar. Mail onayı gelebilir. Ona bakabilirsiniz. Arkadaşlar sistem 2 seneden beri açık. 2,5 sene olacak aşağı yukarı. Güzel bir sistem devam ediyor. Bilginiz olsun. Bakın burada da kendi bir tane kripto parasını veriyor. Bu da değerlenecek arkadaşlar. Ve günlük yağmurlar var. Mesela şu zil işareti var arkadaşlar. Buraya basın. Bastığınız zaman burada coin yağmurları diyor arkadaşlar. Bakın bana 2 saat önce 50 Satoshi Zcash vermiş. Bir gün önce 12.500 Satoshi Dogecoin vermiş. Bir gün önce işte burada ne yazıyor? 3 milyon Reddit Rainbow vermiş. Yağışlardan. Coin yağmur deniyor arkadaşlar buna. Kendi içinde bu veriyor yani, bilginiz olsun.
Arkadaşlar burada sisteme girince bakın şurada sağ tarafta bir yer var. Oraya basın. Burada adresler var. Arkadaşlar adreslere girin. Çünkü buradan ödeme almanız için eğer Express Crypto'ya hemen gelsin, ben beklemek istemiyorum, burada toplamak istemiyorum, ben canlı canlı parayı görmek istiyorum, kripto paraları görmek istiyorum diyorsanız bakın arkadaşlar burada şu yani expresscrypto cüzdan adresi var ya arkadaşlar, bizim bu bir cüzdandır, biliyorsunuz bunu. Bilmeyen arkadaşlar da buna kesinlikle üye olsun arkadaşlar. Bu ve FaucetPay. Ama direkt buraya attığı için bakın şurada cüzdan adresi var arkadaşlar. ECUSRL diye başlıyor. Bunu buradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya getirip yapıştırıyorsunuz. Cüzdan adresinizi kesinlikle yapıştırın arkadaşlar. Sonra FaucetPay'i kullanıyorsanız FaucetPay'deki mail adresinizi buraya yazacaksınız. Coinbase'deki mail adresinizi buraya yazacaksınız. Ha ben Express Crypto'yu göndermek istemiyorum diyorsanız buraya cüzdan adresinizi tek tek girmeniz lazım arkadaşlar. Hepsini kendi şahsi borsa cüzdan adresleri arkadaşlar bunlar. Buraya yapıştıracaksınız. Ama ben ne yapıyorum? Ben expresscrypto bu cüzdanda biriktiriyorum arkadaşlar. Buradan da çekim limitine ulaşınca kendi borsama atıyorum. Yani Paribu olur, Coin'im olur, ne bileyim Binance olur, btctürk olur. Belli bir limite ulaşınca atıyorum arkadaşlar. Oraya gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu ayarlardan cüzdanlarımızı burada bir yazalım. Burası önemli arkadaşlar. Bunu yazacağız. Şunları sonra da yazsanız olur. Sıkıntı değil. Buradan güncelle derseniz günceller. Sonra tekrar buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada gösterge paneli. Yapacağımız işleri söyleyeceğim arkadaşlar size şimdi. Gösterge paneline geldik mi arkadaşlar? Burada biz Duty diye bir tane puan kazanacağız arkadaşlar. Bakın ben şu an nedir? Bakın benim çok az bir şeyim kalmış. 9. levelim bitiyor herhalde. Bitmek üzere 10. levele geçeceğim arkadaşlar. Pardon 8'e geçeceğim. 8'deymişim. 9'a geçeceğim arkadaşlar. Çok az bir şey kalmış. Bakın şu önemli bak. Bakın şu benim şu an 500 Duty'm var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar burada şuradaki kripto paraları kazanmamıza yarıyor arkadaşlar. Mesela şuraya geldik. Şurada 500 tane kazandım mı? Kazanmayı da anlatacağım arkadaşlar. Bakın hafta sonu yaparsan diyor %20 diyor daha fazla veriyorum diyor. %20.
Şimdi burada diyor ki bir ödeme metodu seçin ve zamanlayıcı yenileyin diyor arkadaşlar. Şimdi şu, ama ilk önce şu Duty'yi anlatayım. Pardon. Duty'yi bir anlatalım. Bunu kazanmamız lazım. Şu 500 nasıl geldi buraya? Önemli olan bu. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru indim mi? Bakın arkadaşlar burada kazanacağımız sistemler var. Şimdi arkadaşlar burada hangisini kullanacağız? En kolay, en basit hangisi? Burada bakın şurada hediye kutuları var arkadaşlar. Bu ne diyor? Her 30 dakikada bir Monero veriyor bize. XMR veriyor. Bakın arkadaşlar. Çok basit. Bak bir tanesine ben basıyorum. Tamam mı? Bunu da alın. Kaçırma yani. Bu da kazanalım alalım yani arkadaşlar. Ama içinde birçok sistem var arkadaşlar. Girin inceleyin yani. Çok güzel gerçekten sistem. Şimdi burada aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Çok basit yapmamız gereken. Bakın burada bir kap. Bakın burada rulolar var. İşte 1000 gelirse şunu kazanırsın. Şu gelirse bunu kazanırsın diyor. Bakın buraya geldim. Bu captcha'yı bir çözüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Çok basit. Rulo diyorum. Bakın şu an bakın bana ne verdi? 394 XMR verdi. Artı 10 XP'ye kazandığını diyor. Kendi arasında bir şeyler veriyor. Neyse bakın ne diyor? Yarım saat sonra 30 dakika sonra tekrar gel diyor. Gerçekten güzel bir şey. Şimdi tekrar biz şeyimize gelelim. Ana sayfaya gelelim. Çünkü arkadaşlar sonuna kadar dinleyin videoyu çünkü önemli çünkü arkadaşlar bu. Yani önemli, mutlaka dinlemeniz lazım kazanmamız için burada. Güzel bir sistem, kaçırmayın diye uğraşıyorum. Arkadaşlar burada da bakın rulo oyunu diyor. Bunu da alalım. Bunu da alın. Bu da önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da önemli. Burada da bize şey veriyor. Bakın arkadaşlar puan o az önce dedim ya bunlar bize önemli dedim. Bakın bunlardan veriyor. Bakın bu da çok kolay. Hemen bunu giriyorum. Captcha'yı çözüyorum. Large yaptım mı? Tamam. Rulo diyorum. Bu da puan. Yani neyi bu? Kazanacağız. Bize şey veriyor mesela burada. Puanını anlatacağım arkadaşlar. Ne aldık şimdi buradan? Yarım 30 dakika sonra tekrar gel diyor. Ne kazanmışız? 100 tutu kazanmışız. Tutu dediği şu arkadaşlar. Şu. Şimdi dashboard'a tekrar gelelim. Şimdi arkadaşlar dashboard'a tekrar geldik. Fazla da uzun ama uzun sürmesini istiyorum ama şey var. Yani anlatacak çok şey var. Bakın arkadaşlar 8'dim 9 oldu şu an. Bakın burada ilerliyor. Bilginiz olsun. Bakın bu Tutti benim 500'lü 600 oldu. Yüzde az önce aldık ya arkadaşlar. Kazandık yani. Yüzde aldık.
Şimdi bu. İki kazancı sistemimiz bu. Daha devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü bakın arkadaşlar. Surf ADS PTC duvarları. Şu ikisi. Tamam, diğerleri de güzel de diğerleri bunlara da bakabilirsiniz. Ama benim en çok kullandığım bu alttaki hediye kutuları Surf ADS PTC duvarları. Bakın arkadaşlar çok basit. Bir tane Surf ADS'ye basıyorum. Puan kazanıyoruz arkadaşlar. Önemli olan bu. Ne kadar puan? Bakın benim şu an 600 dutim var. Bakın şurada saniye gidiyor. Çok basit arkadaşlar. Saniye gittiği zaman bakın şimdi. 6 tane reklam. Ne diyor burada? Bitcoin'i seç diyor. Seçtim mi? Sunmak. Bitti. Bu kadar arkadaşım. İkinci reklama geçti. Ne oldu benim? 630 oldu burası. Şimdi 630 oldu. Tekrar şimdi gidiyor. Ne diyor? Yumurtayı seç diyor. Yumurtayı seçtim. Şimdi bakın 654 oldu. Diğer reklama geçti arkadaşlar. Arkadaşlar çok basit. Gerçekten güzel bir sistem. Bunu ben kullanın diyorum. Ben kullanıyorum devamlı. Express Crypto hesabıma direkt atıyor. Beklemiyor. Şimdi arkadaşlar bu devam edecek. Daha 3 tane daha gidecek. Bakın 678 oldu. Ben tekrar ana sayfaya bir geleyim. Fazla uzatmak istemiyorum. Daha çok çünkü. Şimdi bu surf claim'i yaptık mı arkadaşlar? Bakın benim bura ne oldu? 678 oldu benim şeyim. Claim'im. Claim diyelim ona. Şimdi tekrar aşağı geliyorum. Surf'u gösterdim de PTC duvarları var bakın. 10 tane burada reklam var arkadaşlar. Çok basit. Şimdi onu da göstereceğim size. Bakın bura 678. Dikkat edin. Bakın arkadaşlar. Bunlar da buradaki reklamlar, tamam mı? Şimdi bunun üzerine geliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Süre 20 saniyeymiş. Bu uzun olabilir. Ben bir tane kısadan göstereyim size. Mesela 5 saniye 48 duty kazandırıyor. Mesela arkadaşlar bir tanesine bastık. Bunların hepsini yapın arkadaşlar. Kaçırmayın yani. Bakın 5 saniye burada gidiyor. Bak gitti hemen. Ethereum'u seç diyor. Ethereum'a geldim buraya. Sunmak diyorum. Evet. Reklama da atıyor. Bir tane reklam çıkıyor mesela. Onu sağdan kapat. Tamam mı arkadaşlar? Bakın 726 oldu. Bakın burada 48 kazandım. 50 XPD diyor kazandım diyor. Sonra tekrar nedir? Mesela bir tane daha çözelim. Bir tane daha size göstereyim arkadaşlar. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunları yapın yani. Bunlardan çünkü bunları yapıp puan kazanıyoruz. Başka türlü puan kazanamazsınız yani. Başka türlü bir kazanma şekli yok. Şimdi dolar sing işaretini seç diyor. Tamam, dolar bunu da seçelim. Buradan kapattım bunu. Tekrar ana sayfaya geldim. Şimdi 774 tane benim şeyim var arkadaşlar. Nedir? Dutim var. Puanım var yani. Bu puanı şimdi ben kullanacağım arkadaşlar. Bakın bonusum da çoğaldı. 1.8 oldu. Seviye atladım ya. Bonusum da çoğaldı. Seviyem yükseldi. Seviyem yükseldi. Ben şu an dashboard'a bir geleyim bir dakika. Dashboard'a geleceğim şimdi. Şuradan geleyim. Gösterge paneline geliyorum şimdi arkadaşlar.
Şimdi gösterge paneline geliyorum. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin lütfen, rica ediyorum. Şu an 10. levele az kalmış gelmeme. 1.8 bonusum var. Şimdi buraya geldim. Tamam mı? Şu an benim 774 tane dutim var. Şimdi geldim buraya. Ha bak, bakın ne oldu arkadaşlar. 8 diye 9 oldu bu. 9 tane diyor para seç diyor. Şimdi ben bir tane daha seçeceğim. Ne seçeyim mesela? Mesela burada Express Crypto'da ne vardı? Şu an aklıma gelen bir dakika. Şu an Bitcoin Cash, Bitcoin Cash seçmiş miydim? Bir dakika. BTC, Ethereum, TRX, dalgalar. Zcash seçiyorum arkadaşlar. Zcash'te seçtim, 9 oldu. 45 tane kripto para var ya arkadaşlar. Ben 9 tane seçtim. Siz ilk başladığınızda 5 tane olacak. Her seviye atlamanızda para da seçiyorsunuz arkadaşlar. Çoğalıyor paranız. Şimdi seçtim mi? Bakın arkadaşlar burada bir ödeme metodu seçin diyor. Bak diyor ki balance mode diyor artı 10 %10 diyor. Eğer diyor bunu seçersen diyor, %10 diyor daha fazla vereceğim sana diyor. %10 bu nedir bunu seçmek? Bu kendi şuradaki denge var ya arkadaşlar. Denge dedi, bak bunu da göstereyim size. Cüzdan buraya atıyor. Onu seçerseniz arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim size. Bakın. Direkt buraya atıyor arkadaşlar. Bakın burada da cüzdanlar var. Ben buraya da biraz topladım. Bakın buraya direkt gönderiyor arkadaşlar. Bir sürü o seçtiğiniz yerlerin hepsini buraya gönderiyor. Ama ben kardeşim ben direkt görmek istiyorum. Express Crypto cüzdan adresinde ben görmek istiyorum. Direkt buraya gelsin istiyorsanız şimdi onu da söyleyeceğim size. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Paramızı seçtik mi? Şuraya bir tıklayın. Bakın burada Express diyor. Express Crypto'yu seçiyorsunuz arkadaşlar. Şu çarpan 1 falan diyor. Bunu ne kadar yükseltirseniz, buradaki dutuniz daha çok gider arkadaşlar. Siz ilk önce bir deneyin. Daha ne kadar çok kazanırsanız o size bağlı. Bakın burada 2 dakikada var, 4 dakikada var. Ama şey yükseldikçe, dakika yükseldikçe sizin de dutileriniz burada daha çok gidiyor arkadaşlar. Bakın burada. Tamam. 2 dakika yaptık. Sonra aşağı doğru geliyorum. Bakın burada ne diyor? Auto faucet'i başlat diyor. Bunu bir değiştirelim bir dakika. Şimdi bakın burada until bunu bir yazalım. Arkadaşlar video uzun oldu ama çünkü uzun. Yani çok söyleyeceğimiz şey var çünkü. Tamam, bilen arkadaşlar vardır, yapan arkadaşlar vardır ama yeni başlayan arkadaşlarımız da var bu iş arkadaşlar. Yani onlara da yardımcı olalım. Şimdi bakın arkadaşlar şu an sayfa açıldı. Şu an benim otomatik Otomatiğim başladı. Express moda gidecek. Express Crypto'ya gidecek. Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Gönderdiği tutarlar yazıyor. 2 Bitcoin, işte 10 Dash, ne bileyim Dogecoin falan, 1 Ethereum. 2 dakikada bir saniyeyi bekleyeyim, şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Yani gittiğini göstereceğim. Arkadaşlar önemli olan neydi bizim? Önemli olan burada şu sörfleri yapmak. PTC'leri yapmak. Yani puan toplamak için bunlar önemli bizim için. Bakın daha çok birçok var burada. Bunları da yapabilirsiniz. Ha, ben bunları da yapmak istiyorum. Bunları da yapmak istiyorum. Bunları da yapabilirsiniz. Sonra burada altta iki tane hediye kutusu vardı. Onları da yapın. Kaçırmayın. Alın. Coin yağmurları var. Onlar zaten direkt otomatik geliyor. Arkadaşlar buradan değiştirebiliyorsunuz o şeyleri. Daha fazla. Ha, burada yazıyor arkadaşlar bakın. 2 dakikada 135 duty gidiyormuş. Az önce yanlış söylemişim. Bakın burada bayağı bir gidiyor. Bilginiz olsun. 2 dakikalık yaparsanız uyuyor. Ama puanınız çok olur. Yapın. Önemli değil. Arkadaşlar sistem güzel. Kendi zaten bir sürü reklam oluyor. Bir sürü reklam var. Bu tür sistemler kapanmaz arkadaşlar. Sen burada ne kadar faal olursan, ne kadar burayı yaparsan o kadar çok senin burada şu puanın, şu ne diyorlar? Nerede o puanın ya? Ha, şu claim otomatik hak kredim burada daha ne kadar 5000 10.000 olursa tamam mı? Kapat burayı. Git burada başka bir şeyler yap. Başka diğer musluk kripto paraları yap. Mesela şurada bir tanıtım sistem var. Buna çalış. Veya kendi yaptığın bir musluk sitesi varsa ona çalış. Bu burayı şey yapmana gerek yok. Beklemene gerek yok burayı. Bu kendi başına atıyor. Şu an gönderdi mesela. Şu an gönderdi. Bakalım Express Crypto'ya gelelim. F5 yapalım. Yenileyelim sayfayı arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi arkadaşlar bu Express Crypto cüzdan adresini de aşağı atacağım. Videonun altına oradan üye olabilirsiniz. Bu önemli. Bunu kesinlikle üye olmanız lazım. Arkadaşlar gelen paraları buradan görebilirsiniz. Bakın şurada ok işareti var. Basıyorsunuz. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şu an Duttycorp sisteminden buraya tıkır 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 gelmiş arkadaşlar. Yani 60 arkadaşlar. Yani sistem bu. Olay bu arkadaşlar. Buradan kazanın yani. Bilginiz olsun. Anlık geldi görüyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu. Bunu tavsiye ediyorum. Videoyu sonuna kadar dinlediniz. Yani teşekkür ediyorum. Ama uzun oldu ama niye uzun oldu? Sistem kalabalık arkadaşlar. Sistem yani kazanma şekilleri var. Ne bileyim cüzdan adresi var. Birçok şey var ama girin buna kayıt olun, inceleyin. İçindeki kazanma sistemlerini öğrenin. Bakın şu an hala gönderiyor burada. Bu paraları gönderiyor yani. Daha gönderecek. Ama dediğim gibi şu hak talebiniz ne kadar çok olursa o kadar iyi arkadaşlar. Gidin siz burada dediğim gibi başka işleri yapın. Hiç önemli değil. Beklemenize gerek yok.
Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Fazla burada bir şey söylemeyeyim. Video zaten uzun oldu. Şimdi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolara like atarsanız gerçekten beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar ücretsiz kazanç yollarını tanıtmaya çalışıyorum. Daha sistemimde de kanalımda da birçok kazanç sistemi var arkadaşlar. Onları da girin inceleyin. Yani diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bir de bir ruble sitesi var arkadaşlar. Şurada Flower Mago diye gerçekten bunu kullanmanızı istiyorum. Daha ona da tekrar detaylı bir anlatım gelecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.